Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte e, futbol oynuyoruz. E, arkadaşlar maalesef buralarda bizim evimin yakınlarında hani stat falan olmadığı için ben de böyle çadırdan kale yapma düşündüm. Ve arkadaşlar videoyu arkadaşlar ilk şutum geliyor. Pardon. Arkadaşlar ikinci. Uy, kafa kafa. Arkadaşlar bir voley deneyeceğim. Bakalım olacak mı? Fazla. Bir tık fazla uçtum. Arkadaşlar kafa gol atmayı deneyeceğim. Olmadı. Ah kaçtı. Icardi.
Pikachu var. Pikachu.
Gol mü? Değil. Bir daha voley. Geliyor. Ah be olmadı. Geliyor. Dizime geldi. Arkadaşlar dizime geldi tam. O yüzden vuramadım. Şimdi son kez deniyorum. Ben en iyisi bırakayım bu işi. Bir de arkadaşlar kale küçük olduğu için gol atmak daha da zorlaşıyor. Bu yüzden gol atamıyorum rahatla. Ve alan dar olduğu için çok aşırı zorluyor beni.
Bu arada arkadaşlar Bitirim Kardeşler kanalında abone olmayı, <clears throat> like atmayı unutmayın. Ee, onlar hani benim arkadaşım olduğu için diyorum. Ee, Bitirim Kardeşler'e abone olmayı unutmayın. Ama bana da abone olun. Evet. Bir daha deniyorum arkadaşlar. Voley. Oy! Efsane gol. Of. Nasıl bir gol bu? Arkadaşlar sert bir şut deneyeceğim. Olmadı. Gol mü? Dur. Gol. Gol. Geçti. Arkadaşlar şu anlık açıyı değiştirdim. Bu arada az önceki açı gol değildi. Ondan önceki bir şutumu da ben gol demişim. Ee, o da maalesef gol değilmiş. Onlara baktım ve yeniden devam edelim. Bu arada arkadaşlar kanalımdaki editleri nasıl yaptığımı sormuşsunuz. Arkadaşlar zaten <clears throat> herkesin kullandığı gibi belli. CapCut'tan yapıyorum. Ee, şarkı evrenini ilk önce yüklüyorsunuz arkadaşlar. Oradan işte video olarak, şarkı olarak istediğiniz şekilde yüklüyorsunuz. Sonra arkadaşlar CapCut'a girerek istediğinizi yapıyorsunuz. Yani bilmiyorsanız da internette araştırabilirsiniz. Ben internette araştıra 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 kendimi çok iyi bir editör yapmaya çalışıyorum. Siz de bunu başarabilirsiniz. Öncelikle arkadaşlar şimdi şöyle şurada arkadaşlar şimdi yandan direkt tam e, sol pardon sağ köşeye vurmaya çalışacağım. Tam direkten gir, girirse e, kazanacağım. Yani kazanacağım derken yani oraya vurmaya çalışacağım. Evet, bu biraz saçma oldu ama. Icardi, Icardi, Icardi. Oh ya. Ya burada yer kayıyor, hep düşüyor. Arkadaşlar bu arada kafa gollerini şöyle atıyorum.
Aa, olmadı ya. Neyse arkadaşlar. Ee, kanalıma like atmayı ve abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Eğlendiyseniz ne mutlu. Eğlenmediyseniz de canınız sağ olsun. Görüşürüz.